Kulvarındaki yerini aldı. Taylar hazır. Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. altı numaralı Hızlı Melek altı yedi boy kadar geç başlayabildi koşuya. bir numaralı Zeybek Flight iyi çıktı, liderliği aldı. Bariyer dibine doğru kayıp bir anda farkı dört boya kadar çıkarttı. İç kulvarda on numaralı Daffodil, hemen dışında iki numaralı Metal Mir var. Metal Mir ikinciliğe girdi. Dördüncülüğe sekiz numaralı Ercü'nün gayretleri var. Yarım boy bir boy gerisinde üç numaralı Minteha, iki boy kadar geride dört numaralı Anadolu Edası'nı izliyorum. Bu tayın bir boy kadar gerisinde iç kulvarda yedi numaralı yedi Düvel, dışında beş numaralı Cool Season'ın gayretleri var ve bin altı yüz metre start yeri geçildi. Farkı beş altı boya kadar çıkartan bir numaralı Zeybek Flight'ı iki numaralı Metal Mir kovalıyor. sekiz numaralı Ercü üçüncülüğe girdi. Bir boyun farklı on numaralı Daffodil'ın önünde, dışarıdan dokuz numaralı evet Lady Dracula da temposunu artırdı. Önlere hücum etmeye başladı. Bir buçuk boy kadar geride üç numaralı Mintiha'nın gayretleriyle koşunun son bin iki yüzüne doğru gidiyoruz. Evet, az farklı liderini korumaya çalışan bir numaralı Zeybek Flight'ı dışından yüklenen iki numaralı Metal Mir yakın takibi aldı. dört boy kadar geride on numaralı Daffodil hemen bu tayın dışında. Evet, sekiz numaralı Ercü'yü izliyorum. Ercü'nün yaklaşık bir boy kadar gerisinde dokuz numaralı Lady Dracula'nın önlere hücumu var. iki boy kadar geride üç numaralı Minteha. Minteha'nın dışında dört numaralı Anadolu Edası son altı yüze biraz daha tempo kazanarak girdi. bir numaralı Zeybek Flight, iki numaralı Metal Mir'in gayretleri var. beş altı boy kadar geride sekiz numaralı Ercü, üç dört boy kadar geride. Evet, yine dokuz numaralı Lady Dracula'nın gayretleri var ve viraj dönülmek üzere, fark yeniden üç boya kadar çıktı. bir numaralı Zeybek Flight önde, iki numaralı Metal Mir'in beş boy kadar geride, yine sekiz numaralı Ercü'nün gayretleri var. Son dört yüz metreye girdik. üç boy kadar bir numaralı Zeybek Flight önde. iki numaralı Metal Mir'in uğraşlarını izliyorum. Daha dış kulvardan üç numaralı Mintiha'nın gayretleri var. Son iki yüz metreye dört boy farkla bir numaralı Zeybek Flight önde girdi. iki numaralı Metal Mir, üç numaralı Minteha saldırıyorlar. dört at boy kadar bir numaralı Zeybek Flight önde. Fotoyu da bir numaralı Zeybek Flight buluyor. iki numaralı Metal Mir ikinci oldu. üç numaralı Minteha aynayı üçüncü geçerken sekiz numaralı Ercü dördüncü oldu. Tabelanın sonu için yedi numaralı yedi Düvel ve beş numaralı Cool Season aynaya yakın giren taylar oldu. Bursa'da günün ilk koşusunu starttan çıktığı gibi bir numaralı Zeybek Flight Zülfikar Karabulut'la kazandı.